Babacık, babacık gel bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size yayladaki komşularımızı göstereceğim. Ee, bu video parça parça çektim. Çünkü hepsiyle aynı anda karşılaşmamız mümkün olmadığı için gün içerisinde belki de bu video çekmek haftalar alabilir, bilmiyorum. Ee, işte öncelikle evimizdeki hiç gitmeyen misafirleri göstereceğim. Daha sonra e, yolda karşılaştığımız, tesadüfen karşılaştığımız diğer komşularımızı göstereceğim. Babacığım. Öncelikle burada çiçeğimde bir komşumuz var. Şu şekilde e, şekil değiştirmiş şu an. Dur bakayım. Gel. Gel buraya gel. Gelmiyor. Ah. Bakın. Bu şekilde. Bunu kovuyorum. Kanatlanmış bu. Bunun önceden kanadı yoktu. Bakın şurada kanadı var. Arkasında artık şurada. Bakın şurada kanatları olmuş. Kanadı yoktu bunun. İşte çiçeğimde sürekli bu. Alıyorum başka yere koyuyorum. Yine orada. Sanırım şu an yeni çıktığı için kabuğundan pek cansız. Şurada çiçeğimde dursun. Heh. Hep yapraklarını yiyor. Babacığım gel. Sonra bir tane de burada var. Aha. Bakın bunun daha şeyi çıkmamış, kabuğu çıkmamış. Bunun kanatları yok daha. Bu da hep çiçeğimi yiyor. Bakın yemiş bitirmiş, yapraklarını koymamış. Şimdi bir de içerideki çadırımızın içindeki komşularımızı göstereceğim. Kuş uçmuyor diyenler bakın uçuyor. Pişt, gel buraya. Gel babacık gel. Pişt. Kelebekten çok korkuyoruz aşırı derecede hem de. Gel aşkım gel gel. Heh. Aferin sana gel. İçeride hiç gitmeyen komşularımızdan birkaç tanesi de bunlar. <laughs> Bakın burada. Sarı arı. Bunlar habire yavru çıkartıyorlar. Önce bir taneydi arı, sonra üç tane oluyorlar. Sonra beş tane oluyorlar. Değişiyorlar. Bir tane burada var. Sonra şurada var. Bakın. Bunlar da yavru çıkartacaklar. Bu şekilde. Bunlar hiç gitmeyen yerli misafirler, şey, komşularımız.
Evet arkadaşlar, daimi komşularımızdan birisi de bunlar. Sürekli buradalar. Yani yerde değiller ama şurada meşe ağacı var. Onun budundalar yukarıda. Böyle bazen aşağıya iniyorlar. Ne olduklarını biz de bilmiyoruz. Ama sürekli bizimle birlikteler. Bir tane de şurada var. Biraz daha kocaman. Şimdi biz burayı sereceğiz. Bunları da yukarı meşe ağacına geri bırakacağız. Nasıl gidiyor? Durun, gel. Buna gel.
Ver bakayım ver. Gel çubuğu da var. Gel şu çubuktan maşa yapayım. Gel, gel bakayım tutsun. Aferin. Nokta atışı vampir gibi.
Şöyle yukarı koy, yukarı, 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 şöyle yukarı koy. Yukarı. <laughs> Geri geliyor. Heh, gidiyor şimdi. Tamam, ona basma Fikret abi, yerdekine. No.
Oğlum kafan nerede senin?
Oğlum oraya gövdeye koysanız.
Bunlar
Bakın eve giderken karşılaştığım minik bir komşumuz daha var. Pişt. Merhaba, nasılsın? Sen suya mı gitmeye çalışıyorsun acaba? Ama yolun daha çok uzun. Seni biraz götürmemi ister misin? He? <laughs> Götüreyim mi seni? Hadi gel. Ah, gidiyoruz. Galiba pek mutlu değil mi bilemedim şu an. Şuradan kestirmeden gidiverek gari. Ne oldu? Uçuşa mı geçtin sandın? Nereye gidiyorsun? Kurtulmaya çalışma. Dur, dur, dur. Ayakların bir dursun bir hele. Hele bir dur ayakların. Seni suyun ve yeşil otun olduğu yere bırakacağım. Dur. Zaten çok yoruldum. Bak bak ayaklarıyla ne yapıyor görüyorsunuz değil mi? Bak. Bak burada su.
İyi tamam, hadi görüşürüz. Bay bay. Suya bıraktım onu. Gidiyorum. Acaba ne yapacak çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar oğlaktan geldik. Eve su götüreceğim ama size çeşmedeki komşumuzu göstermek istedim. Bakın. <laughs> Şşt. Ne haber? Ne yapıyorsun orada? <laughs> Bunlar buradalar. Birkaç tane daha var bunlardan. Bazen sudan çıkıyorlar ve şuradaki delikten içeri geçiyorlar. Şey, içeride ne var bilmiyorum ama onlar da orada. Evet. Komşularımızdan birileri de bu kertenkeleler arkadaşlar. <laughs> Her an her yerden çıkabilme kabiliyetine sahipler. Pişt. Merhaba. Şimdi yufka ekmek almaya geldim. Ama bu var. <laughs> Hadi git. Git hadi. Pişt, pişt, pişt. Şimdi akşam olmak üzere. Ben de oğlaklara ağlak atacağım. Ama bana eşlik eden bir arkadaş var burada. Şimdi size onu göstereceğim. Merhaba. Pişt. Nasılsın? Biraz sohbet edelim mi? Korkma korkma. Ne yiyordun sen? Hı? Erik mi? Erik ağacından mı gidiyordun? Pişt. Dokunsam beni <laughs> ısırır mısın acaba? Bakın. Böyle yumak kipri diyoruz biz bunlara. <laughs> Nasıl duruyor? Her, yani şu an onu fark etmediğimizi düşünüyor galiba. Hiç hareket etmiyor çünkü.
Şurada arasında kene var. Acaba almama izin verir mi? Korkuyorum dikenler elime batar diye. Ay. Oh. Dur. Hı. Çıkardım. Keşke sana verecek bir yiyeceğim olsaydı. He? Sana verecek yiyeceğim olsaydı acaba benimle arkadaş olur muydun? Hı? Hadi git. Git hadi. <laughs> Gitmiyor. Hadi git. Neyse, o gidiyor artık. Ben de gideyim yavrularımızı bizim oğlakları katayım. İşte burada bir sürü komşularımız var. Hiç canımız sıkılmıyor. <laughs> Her gün farklı komşular görüyoruz. Şekil değiştiriyorlar. İyi oluyor ya. Böyle doğanın içinde olmak insana gerçekten iyi geliyor. Yani mesela bu kirpiyi kim görebilir ki? Yani gördüğüm her canlı için gerçekten çok kendimi şanslı hissediyorum. Öyle söyleyeyim. Hadi bakalım. Hey!
Evet arkadaşlar, şimdi akşam suyunu doldurmaya geldim. Ama burada bir minik bir komşumuz var. Bakın. Çok tatlı değil mi? Oo, çok sinirli. Nice kaplumbağalara benziyor. <laughs> Ay! Ay korktum lan. Böyle aynı hareketler yapma bana. Tamam mı? Bıcık bıcık kov. <laughs> Tamam hadi, tamam tamam. Tamam, rahatsız etmeyeceğim seni, hadi git.